Evet.
Şu an
Koleos videomuza devam ediyoruz. Yine aynı yerdeyiz. Gidiyoruz, devam ediyoruz.
Şimdi mesela araçta yakıt tüketimi olarak şehirler arası 6,5 litre yakıt tüketimine ulaştık. Sabit hızla 110, 120, 6,5 litreye düşürdük. Tabii ki aracın performansına, motor performansına ve o günkü hava şartlarına göre değişir. Şehir içi de tahmini 8,5'a düşürebilirsiniz. 8,5 iyi bir ortalama. Çünkü araç 2000 motor, ağır kasası. Kaldırıyor çok, yani motor gücü çok iyi. Yani 9 saniye falan 0-100'ü ulaşabilirsiniz. Ondan sonra mesela biz şu an bir hafif meyil iniyoruz. Bu araçta şöyle bir özellik var. Burada bir 4 teker kitleme özelliğinden sonra bir de yokuş iniş. Araç belli bir hızda. Bakın mesela kendini frenliyor şu an. Araç kendi bir hızda. Yani bunlar rampa iniş desteği bu. Ekranda da zaten görebilirsiniz. Ekranda.
Fazla salmıyor aracı.
Fazla salmıyor. Mesela ben hızlandım mesela şu an. Ve şey yapıyorum. Bakın. Rampa biraz hızlı olduğu zaman hemen kendini devreye alıyor. Mesela şu an şu ufak meyilde, yani biraz meyildi. Geri çıkacağız şimdi mesela. 4 teker kilitlemeli. Şöyle zorlanmadan gördüğünüz gibi yani aşağısı çamur. Bildiğiniz çamur. Bildiğiniz çamur. Aracımız 2009 model bu arada, onu da söyleyelim. 2009 model. Makyaj kasa Koleos 1.
İlk kasa bu değil mi?
İlk kasa, evet. İlk kasa. Samsung üretimi, Kore üretimi. Samsung markanın üretimi. Renault motor ve şey konusunda yardımcı olmuş.
Yani ilk kasa olmasına rağmen iyi bir
Teknoloji. Evet, tabii. Yani Fluence'larla, Fluence Latitude ailesiyle beraber. Latitude ailesiyle beraber. Şu an yolumuza vardık.
evet. Kötü yollar bitti diyoruz.
Şu an evet. Çamurlarımızı silelim.
Tabii biz öyle tamamen bir arazi aracı moduyla bakmadık.
Şimdi istersen inelim, çekelim, son kapatalım.
Sadece zevk alalım diye. Zevkimizi alalım diye böyle bir yola başvurduk. Evet.
Şu anki ses kayıştan geliyor büyük ihtimal. Kayışa su geldi herhalde.
Aşağıda olumlu olumsuz yorum yaparsanız biz de kendimizi geliştiririz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler size. Adil Bey.
Mustafa Sinan Bilginoglu, Adil Fırıncı.
Adil Fırıncı.
Görüşmek üzere. Tekrar yeni videolarda karşınızda olacağız inşallah.